Rengini kanımdan alan bayrağım.
Cumhuriyet'in ilanının 98. yıl dönümü için Türkiye Büyük Millet Meclisi önünden ilk meclis binasına kadar kortej yapıldı.
Selam, sayısız şehitten.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi önünden Ulus'taki ilk meclis binasına kadar kortej düzenlendi.
Mustafa Kemaller idealidir. Ben onu temsil ederim.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Atatürk Bulvarı kapısından başlayan yürüyüş nedeniyle çevrede geniş güvenlik önlemleri alınmasının yanı sıra bulvara çıkan yollar ise trafiğe kapatıldı.
Askerler kazanmıştır. Ne yazık ki on besleyen Karma Bando, Milli Savunma Bakanlığı
Kortejde askerler büyük boy Atatürk posteri taşırken yabancı okullardan gelen Türk bayrakları taşıyan öğrenciler de kortejde yer aldı.
Türkiye Kızılay Derneği adını almıştır.
Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı, Türk Silahlı Kuvvetleri Armoni Mızıkası, Kuvvet Komutanlıkları personelinden oluşan Karma Bando'nun marşları eşliğinde ilerleyen kortej, Çanakkale Savaşı, Kurtuluş Savaşı vatandaşların alkışları arasında geçişi tamamlandı.
Nerede? Şu anda sağlı sollu bu yönetimiyle ne gibi kazanımlar elde etmişti hocam?
Evet. Yani çok kazanımlar saymakla bitmez diye başlayayım.
Atatürk Bulvarı'ndan Ulus Meydanı'na ulaşan kortejin yürüyüşü ilk meclis önünde son buldu.
Birkaç kısmına değineyim. Bir seferberlik, kalkınma seferberliği başlatılmış oldu ve burada da bir en önemli
Korteji izlemek üzere gelen vatandaşlar ise 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı geldiğinde gurur duyduklarını belirterek Mustafa Kemal Atatürk'ün emanet ettiği Cumhuriyeti ilelebet sürdüreceklerini dile getirdi.
Önceki Osmanlı Devleti'nden gelme eğitim kurumları vardı fakat çok yeterli değildi, yaygın değildi. Bu şekilde eğitim alımı gerçekleştirildi yahut yaygınlaştırıldı. Bunun dışında yine çok önemli bir şey, bir toplum 10 yıllık, 4 yıl efendim süren Birinci Dünya Savaşı, ondan önceki Balkan Savaşları, Trablusgarp Savaşı'nda ticari alanda, sanayi alanında önemli adımlar, önemli girişimler gerçekleştirildi. İşte bankalar kuruldu. Efendim sonradan hukuk alanında önemli adımlar atıldı. Hukuk inkılabı gerçekleştirildi. Yani her alanda olduğu gibi mesela eğitim alanında da aynı şey. Tek Eğitim sistemine, yani çok eğitimdeki çok başlı
Milliye Destanı'nda Nazım Hikmet'in bizim kadınlarımızla ilgili dizeleri aklıma geliyor. Türkiye Cumhuriyeti biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'nın ardından yok edilmek istenen bir milletin yokluklar içerisinde verdiği büyük bir mücadelenin ardından kuruldu.